Evet saygılı izleyicilerimiz, şu an Uşak Belediyesi bayan futbol takımımız 3. ligden 2. lige çıktı ve bundan dolayı da Ege Şok işletme sahipleri ve müdürleri bugün bir takımımıza devam bir yemek ikramında bulundu. Evet başkanım ve Hikmet Başkanımızla beraberiz. Evet Hikmet Başkanım, hem kısaca bir ligi değerlendirecek olursak ve bir de bugün yemek organizasyonunda neler söylersiniz?
Evet. Öncelikle başarılı bir sezon geçirdik. Geçtiğimiz yılda hedefimiz bir üst lige çıkmaktı. Üçüncü ligde şampiyon olmaktı ama olmamıştı. Bu yıla nasipmiş. Bu yıl namağlup bir şekilde takımımız ikinci lige çıktı. Üçüncü ligde şampiyon oldu. Bildiğiniz üzere Eskişehir'de oynadığımız final maçında Karabük Gençler Birliği'ni yendik ve üst lige çıktık. Ben takımımızı, hocamızı, oyuncularımızı tebrik ediyorum. İnşallah bu başarı bu ligde de devam eder diye düşünüyorum. Tabii bugün Ege Şok firmamız takımımıza izzet ikramda bulundu, davet etti. Biz buradan kendilerine de teşekkür ediyoruz. Halis Bey'e, Durmuş Bey'e teşekkür ediyoruz. Takımımızı ağırladılar, bugün misafir ettiler. Biz de davetlerine icabet ettik, katıldık. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah Ege Şok firmamız bu üst ligde de takımımıza destek olacaklardır muhakkak. Hep destek oluyorlar zaten. Biz bir üst lige çıktık, büyüdük. Onların da destekleri büyür. İnşallah hep beraber önümüzdeki sezonda daha başarılı, daha güzel bir sezon geçirerek burada da mutlu sona ulaşırız diye düşünüyorum.
Yani şöyle diyoruz herhalde. Uşak Belediyesi futbol takımımız daha profesyonel oldu, bir üst lige çıktı ve zaten Ege Şok da bölgenin tek firmalarından biri, alışveriş mağazası. Artık el ele, el birliğiyle daha üst liglere, daha fazla başarılara diyebilir miyiz?
İnşallah diyebiliriz. Tabii 3. ligde 2. ligin arasında muhakkak fark var. İkinci lig birazcık daha 3. lige göre daha profesyonel, böyle birazcık daha fazla bütçelerle dönen bir lig. İnşallah biz genç, dinamik, altyapısı sağlam bir takımımız var.
Bu takımı bozmadan takviyelerle ikinci ligde de devam edeceğiz. Ben takımımızın burada da başarılı olacağına inanıyorum.
Peki başkanım, bir de Uşak ve halkına ve Uşaklı iş adamlarına seslenecek olursak, çünkü büyük şehirlerde büyük firmalar takımlarına isim hakkı veriliyor veyahut da komple ana sponsorluklar oluyor. Uşak halkı ve Uşaklı iş adamlarına neler söylemek istersiniz bu konuda?
Yani tabii Uşak'ın takımı muhakkak.
Sonuçta Uşak'ın takımı.
Uşaklı gençlerden oluşan bir takım diyebiliriz. Yani büyük bir bölümü bizim kendi ilimizin, kendi çevremizin insanlarının, evlatlarımızın takımı muhakkak dışarıdan transferlerimiz de var.
Altyapılarımız olacak.
Tabii bu bayan futbolu son yıllarda gelişiyor, popülaritesi artıyor ülkemizde. Büyük takımlarımız yapıyor. Aşağıdan da yetişiyor. Yani bayan futbol takımı her geçen gün birazcık daha popüler bir spor olarak sayısı artıyor. Bizim de böyle güzel bir takımımız var. Şehrimizin firmaları buradan yani destek istemiş olalım. Hep beraber yani bu takıma sahip çıkıp inşallah güzel bir yerlere getiririz hep beraber. Şehrimizin önemli firmalarına, büyük firmalarına buradan çağrı yapmış olalım.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben hemen onu da sorayım size de. Şimdi genelde tek göğüs reklamı oluyor ve kapanıyor. Bizim alt liglerde. Profesyonel liglere baktığımızda, hele hele Avrupa'ya baktığımızda göğsün sağ tarafında bir firma, sol tarafında, şortlarda, sırtta, kollarda her yerde bir reklam var.
Sırtta, evet, kollar.
Yani bu konuda da herhangi bir sıkıntı yok. Her türlü yere reklam alabiliriz diyoruz.
Evet. Yani aynen öyle, her türlü yere reklam alabiliriz.
Bundan yani çünkü bundan dolayı da çünkü bazı firmalar ya oraya şurası vermiş reklam ben veremem gibi bir düşünce kapılmasınlar.
<laughs> Yok yok yok.
Yeter ki gelsinler.
Yani reklam verecek yerimiz çok. Reklam yapacak çok noktamız var. İnşallah firmalarımızın desteklerini bekliyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biz de belediye başkan yardımcımız Hikmet Kahraman ve kulüp başkanımız Hikmet Bey'e verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve yine kendisine söylediği gibi Uşaklı firmalara sesleniyoruz, iş adamlarına sesleniyoruz. Gelin hep beraber bu takımımıza sahip çıkalım, destek olalım. Sadece saha reklamları değil, formanın her tarafına da hatta şortlara dahi reklamlar verilebiliyor. Bunları da unutmayalım diyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Ege Şok Alışveriş Merkezleri her zaman Uşaklı gençlerin yanında olduğunu bugün de bir kez daha gösterdi. Sadece eğitimde değil, sporda da yine Uşaklı gençlerin ve Uşaklı spor severlerin her zaman yanında ve hizmetinde. Bugün de Uşak Belediyesi bayan futbol takımımızın 3. Ligden 2. Lige namağlup çıkmasından dolayı yemek ikramında bulundu ve işletmemiz Durmuş Bey'le beraberiz.
Evet.
Evet Durmuş Bey, neler söyleyeceksiniz? Her zaman eğitimden ziyade bir de sporda da Uşaklı gençlere destek oluyorsunuz. Neler söylersiniz?
Öncelikle şunu söylemek isterim ki ben 1987 yılında İstanbul'da futbol hakemliğine başladım. Daha sonra işte profesyonel liglerde yaklaşık 21 yıl hakemlik yaptık. Hakemliği bıraktık, gözlemcilik yaptık. 1999 yılında Fenerbahçe Adana Demirspor bayan futbol maçını yönettik. Demek ki o günden bugüne 34 yıl olmuş.
Bunu görmüşsünüz.
34 yıl sonra şehrimizde, bu Anadolu'nun çok güzel şehri Uşak'ta bir bayan futbol takımının 3. Ligden 2. lige bir de namağlup olarak yükselmesi bizleri onurlandırdı, gururlandırdı. Biz Ege Şok olarak <clears throat> spora her zaman destek oluyoruz. Uşak sporumuza 10 yıl boyunca bunun 5 yılı direkt sponsorluk. Bunun yanında geçmişte Uşak basketbol takımına ana sponsoru olarak spora destek verdik.
Voleybol takımlarına da
Voley, evet, sizin kendi takımınız, sizin başkan olduğunuz spor kulübüne de karınca karınca destek olduk. Kendim de Uşak Spor futbol takımında 3 yıl yöneticilik yaptık. O dönemde de sporun içerisinden gelen bir insan olarak şehrimiz sporuna katkı sağlamaya çalıştık. Şirket olarak biz Türkiye'nin 13. büyük market zinciriyiz. Bunun içerisinde ulusallar da var. Tabii biz her zaman belirttiğim gibi bu şehirden kazandığımızı bu şehir harcıyoruz. Bunu işte nedir? Eğitimde, okullarımıza destek vererek, sporumuza destek vererek biz de buna katılmış oluyoruz. Yani sosyal sorumluluk projelerine katılmış oluyoruz.
Evet, bizler de verdiğiniz bu bilgilerden ve hem eğitime daha geçtiğimiz bir ay içerisinde bir lisenin bilgisayar laboratuvarını donattınız. Bugün de yine futbol takımımızla beraber yine gençlerin yanında olduğunuzu gösterdiniz. Verdiğiniz bilgilerden, yaptığınız emeklerden çok teşekkür ediyoruz.
Şunu söylemek istiyorum son olarak. Gençleri sokaktan uzaklaştırmak için o sokağın pırıltılı hayatından topluma faydalı, Atatürk'ün de söylediği gibi ben sporcunun, yani sporcu, gençler spor yapıyor. Sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Biz sporcuyu eğiterek, antrenman yaparak, yani çocukları antrenman yaptırarak, eğiterek bir takım gelişim sağlarız. Ancak ahlaki çöküntüyü önlemek için gençleri işte eğitime, gençleri sporun içerisinde bulundurmak zorundayız.
Allah korusun bu belki de sokaktan kurtaracağımız bir spora, eğitime çekeceğimiz bir genci çok büyük bir felaketten kurtarmış oluruz. Bu da bize yeter. Biz de şirket olarak bu tür sorumluluk projelerine katkı sağlamaya devam edeceğiz. Sizler de buraya kadar teşrif ettiniz. Sizlere de çok teşekkür ederim. Asıl katkıyı sağlayan sizlersiniz. Bu küçük bütçelerle işte voleybol takımınızı siz de bölgesellikte iyi dereceleri elde ediyor mücadele ederek. İnşallah bundan sonra da biz bu şehrin takımlarına, bu şehrin eğitimine katkı sağlamak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Seninki ne? Hazar. Benim yakışıklı bir nazar vardır demiş hani. Seninki neydi? Pembe. Seninki? He? Nazlıcan, bunlar hep değişik isimlermiş ya. Seninki? Begüm. Sen söyle anlamını bakalım. Öyle mi? <laughs> Seninki ne? Elif. Yunus Emre ne demiş? Elif şiirini biliyor musun? Elif okudu götürü, pazarlık eyledik götürü. Yaratığı hoş gör, yaratandan ötürü demiş. Değil mi? Seninki neydi?
Zeynep.
Zeynep'inki zaten belli değil mi? Babasının he? Ne anlamı?
Peygamber Efendimiz'in kızının ismi.
Onu biliyoruz canım.
Başka bilmiyorum.
O Halis Bey işine geleni söylüyor. Zekidir o konularda.
Zeynep ne demek? Babasının süsü demek. Babasının süsü demek. Onun için zaten Peygamber Efendimiz orada kız çocuklarına o kadar güzel bir isim vermiş.
Evet, kızın ismi.
Bizim Süleyman'ın kızının adı da şey, Zeynep. Evet, seninki neydi? Yağmur. Yağmur'un anlamını biliyor musun be? Gel bakalım. Ümmühan. Baksana, benim ebem rahmetlinin adı Ümmühan'dır. Sen ismini beğenmemezlik etme. Ha. Bununki neydi? Oo, Sultan benim ebem rahmetlinin öbür ebemin adı. Baksana, anne tarafından, anneannemin adı Ümmühan, baba tarafından babaannemin adı Sultan.
Yan yana gelmişler.
Kız kardeşimin adı da Sultan.
Yan yana gelmiş.
Ha, ikisi yan yana gelmiş değil mi? Fotoğraf çekiyor bak. Evet. Büşra. Müjdeler demek mi? Müjdeler demek mi?
Elif Naz.
Elif Naz. Hem Elif hem Naz var. İyi hadi bakalım, fazla nazlanma değil mi?
Ebru.
Ebru. Ebru sanatını biliyor musun? Bak içeride bir Ebru resmi var. Bunları da böyle çikin çikin bağlamışlar. Kim bağladı bunları ya?
Torba böyle bağlanmaz bak. Torba, ben personele bunu bir öğretin diyorum. Böyle fiyonklu bağlanır. Çözerken de çok kolay olur. Değil mi? Şuradan tuttun bunu böyle bak. Evet, Ebru. Bunun ismi neydi? Seher vakti çaldım yarın kapısını. Baktım o yarın kapıları sürmeli. Peki. Bengü.
Raziye Nur.
Oo. Bak bu da annemin adı işte Raziye. Benim annemin adı Raziye, benim büyük kızımın adı da Raziye. O bilgisayar mühendisi.
Çok iyi.
O da babaannesinin adı herhalde. Anneannenin adı. Raziye kimin adı?
Dedemin babasının adı.
Ha, olur canım ya sülaleden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.